Hı. Başla, şimdi başla. <laughs> Orada bir sıkıntı oldu. Neyse. Ba- Oo. Zor bir kelime geldi. Zor. Bir futbolcu. Tamam mı? Anlattığım kelime bir futbolcu. Ee, yakın zamanda Lewandowski'yi biliyorsunuz. Lewandowski. Lewandowski'nin, ben bunu nasıl anlatayım ya? Yani şöyle anlatayım. Kuzeyli bir futbolcu ama çok gol atıyor. Böyle öyle böyle değil. Çok fena gol atıyor. <laughs> Ya e, Lewandowski deyince hepinizin aklına Reus mu geldi? Çok şaşkınım. Ama iki kelime. İki kelime. Adı ve soyadı. Gilik. Gilik kim ya? Ronaldo, Ronaldo Kuzeyli mi? Bu adamın adını bilmiyorsunuz mu ya? Tamam, o soyadı. Oğlum, kim ilk yazdı ya? Bir şey, ben, benden Mehmet daha önce yazmış ama El Fakirahim. El Farahim doğru bilmiş. He, Mehmet iki tane E yazmışsın Mehmet. Evet, doğru cevap El Farahim'di. E, Rahim'in cevabıydı. Kendisine bu yüzden e, kaç puan? on sekiz puan verdik. Tebrik ettik ve devam ettik. Biraz düzgün yaz Muhammed. Muhammed mi? Mehmet. İkinci kelimemiz, oğlum bu ne lan? Bu kim? Geç bunu. Evet, yeni kelimemiz. Oo, bak. Direkt diyorum. Bir futbolcu iki kelimeden oluşuyor ve direkt diyorum. Başka bir şey demiyorum. Kesinlikle bulmanız lazım. Benim adım da Mehmet, kenara yaz. Lazım ol. Kenara, kenara lazım olur. Manager Jan. Manager ajan. Menajer ajan. Mehmet, tamamdır kardeşim. Evet, Hamit Altıntop. Evet. Direkt deyince akıllara Hamit Altıntop. Doğru cevap Hamit Altıntop. Kim yakışmadı doğru cevap vermiş. Bu cevabı nedeniyle kendisine tam tamına otuz yedi puan verdik ve devam ettik bir sonraki cevabımız ile. Bir sonraki sorumuz. Dan yine futbol. Ben bu kelimeyi nasıl anlatsam? Ee, kara kuvvetleri desem bilmezsiniz. Ee, nasıl desem, Afrikalı bir futbolcu, kendisi siyah beyazlı takımın ön alan, ön alan ne ya? Dizilişinde en uç noktayı temsil eden kişi. Futbolcu. İki kelimeden oluşuyor adı. Dembaba değil. Eri kim ya? Drogba ne alaka be? Galatasaray demedim ki ya.
Vincent Aboubakar. Icardi atar A Aboubakar. <laughs> Neyse. <laughs> Çok komiktir. <laughs> Vincent Aboubakar doğru cevabıyla Süleyman T C bizden tam tamına yirmi iki puan kazanıyor. Gelsin, tebrik ettik ve bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Esprimi kaçırmadınız değil mi ya? Kimse anlamamış gibi ama neyse. <laughs> Oo, bir elle oynanan topun <laughs> elle oynanan handball değil de hani biliyorsunuz. Biliyorsunuz şimdi burada yasaklı koymuşlar o kelimeyi. Heh, orada bir takım. Bir takım okyanus ötesinden. Okyanus ötesi. Ötesi. Bir şey değil mi? Bu yenen bir şey ya bu. İkinci kelimesi. İki kelimeden oluşuyor. Yenen bir şey bu. Yenen hani tavuğu böyle alıyorlar, böyle bir, bir una muna batırıyorlar, bir şey yapıyorlar, sonra pişiriyorlar. Ama bu un böyle yumurtalı bir acayip bir şey. Ha! O Sena, evet. Tamam işte bu ilk kelimesi ne bunun? Bir çok yaklaşan biri gördüm, biri daha gördüm çok yaklaştı. Ama bir harf yanlışla iki kişi de bilemedi. Çok şaşkınım. Doğru cevap Hubisna. Namı diğer Hubisna. Tebrik ediyoruz kendisini. <laughs> yirmi dokuz puan verdik. Devam ettik. Bir sonraki sorumuzun cevabını sizlerden duymayı istiyorum. Bu ne lan? Dwayne Wade. Hiç duymadığım isimler çıkıyor. Geçtim bunu da. Oo. Size bir şey söyleyeceğim. Direkt bulacaksınız. Manchester kırmızıysa kırmızıdır. Mavi olamaz. Diyen kişi kimdir? Sir derler kendisine. Sir. İki kelimeden oluşuyor cevap. Abi Wayne Rooney mi ya? Alex Ferguson doğru cevaptı, evet, tebrik ederim. Sir ama Sir cevap olsa ben Sir demem ki. Burak. Tebrik ediyoruz Gezal. Kendisine otuz altı puan verdik. Bu arada söylediğim cevap doğru muydu? Manchester kırmızıysa kırmızıdır, asla mavi olamaz mıydı? Söylediği şey söz. Neyse, devam ediyoruz. Tebrik ettik. Futbol çıkarak yav ben konuya yabancı kaldım. Çıkarak. Evet. Oo. Türkiye'ye gelmiş geçmiş en yetenekli yabancı oyuncular sıralamasında ilk üçte olduğuna eminim ama ilk mi bilemiyorum. İki kelimeden oluşuyor kendisinin adı. Nasıl Carlos ya? Arkadaşlar. Ya bana göre ilk ama hani ilk biraz şeyler böyle arada kalmış insanlar. O yüzden şimdi Alex olur, Drogba olur, efendime söyleyeyim Sneijder olur. İşte ne bileyim. Gerçi Sergen yabancı değil. <laughs> Sergen Yalçın diyecektim. <laughs> Süleyman T C kendisine otuz altı puan verdik. Tebrik ettik. Ve dokuzuncu sorumuzun cevabı. Hmm.
Öyle bir anlatacağım ki hiç anlamayacaksınız. Yani öyle söyleyeyim. Valorant'ta, Valorant hani bir silah ateş etme oyunu ya, hani biliyorsunuz F P S oyunu. Orada bir silahın adı bu. Şu anda önümdeki kelime, tek kelime. Ama ve lakin bu aynı zamanda inşaatlarda ya da inşaat da olmayabilir, her yerde olabilir. Bir şeyi kontrol eden kişi görevli. Kontrol görevlisi. Zeus mu? <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Kubisna operatör doğru cevabıyla bizden tam tamına yirmi beş puan kazanıyor. Operatörü gördüm. Aşağıda işçi, A V A, Turkcell, Santral falan yazıyor da. Yazıyor ama ondan sonra ben nedense aklıma silah geldi. O yüzden silahtan neyse devam edelim. Tebrik ettik Kubisna'yı. İkinci cevap, evet neyse. Oo. Ben bunu anlatamam ya. San Francisco Shock diye bir e-spor takımı duydunuz mu siz? Ben duymadım hiç. O yüzden geçtim. Bunu da geçtim. Basketboldan çıkınca geçiyorum. Oo. Bak yine saçma sapan anlatacağım, tamam mı? <laughs> Yayını geç gelenler bu arada F beş atarlarsa daha ileri gidiyor. Onu söyleyeyim. Bir... Tenis değil değil hayır. Çok kötü anlatacağım, hiç anlamayacaksınız. Başka bir şekilde anlatacağım. Şimdi benim, benim elimde bir bomba var, tamam mı? El bombası. Yine bir F P S oyunu olan P U B G'de olduğumuzu düşünün. Böyle çok uzakta bir adam var. Böyle bombayı atacağım. Tamam mı? Adamın böyle dibinde patlayacak. Ama çok zor bir bomba. Bunu aldım attım öyle attım. Tamam mı? İki kelimeden oluşan bir basketbolcu ismi. Sizce kimdir bu? Bu atışı yapınca o bilmem ne bombası falan diyorlar yani. Bombe. <laughs> Stephen Curry. <laughs> Ya Kobe Bryant diyen duydum. Bir de diğeri kimdi? Kobe Bryant. Diğeri kimdi ya? LeBron James aynen. Yo hayır ya. Neyse Kobe Bryant'ı daha çok duydum öyle söyleyeyim. Stephen Curry'yi de hiç duymadım yani. Michael Jordan'ı da duymadım. LeBron James ola belki neyse. Evet geçiyorum. <laughs> Bir sonraki <laughs> Şaka değil. Steve Nash bu kim ya? Yok artık LeBron James o başka bir şey. Nike No. O başka bir şey. Evet bir futbol takımı anlatıyorum. Tek kelime ve size kimi diyeyim ama o kelime de yasaklı. Ee, hani Bayern Münih'e trans transfer olmuş transfer olmuş bir oyuncu vardı. Kimdi o ya? Ee, adını unuttum. Bayern Münih'in son aldığı futbolcuların adını yazsanıza ya. Hayır ya. Kuzey takımı bu arada. Kuzey.
Hollanda takımı ya. Adını unuttum. Oo, neydi lan adam? Ha, Delight. De, Delight. De, De Jong. De Jong muydu o, neydi ya? Abi Feyenoord'un var ya. Gerçi Ajax'tı lan o. Takımları karıştırdım neyse. <laughs> Çok kötü anlattım. Bu kadar kötü anlatılamazdı yani. Gürbüz Enes Feyenoord cevabıyla beni büyük bir dertten kurtardı. Büyük bir dertten kurtardı. Tebrik ediyorum. Devam ediyorum. Abi ilk kez duyuyorum. <laughs> Aha! Yine bir futbol takımı ve az önceki ilk gördüğüm cevaptı. İlk. Bir futbol takımı. Birisi futbol takımı dediğim anda ilk yazdığı kelimeydi. İlk. Mehmet sen mi yazmıştın onu ya, Liverpool'u? Ama bu sefer ilk sen yazamadın. Ah be kardeşim. Berat Baba on altı. Liverpool cevabıyla bizden tam tamına otuz sekiz puan kazanıyor. Tuncay abi hoş geldin. Ben yoktum diyor. Abi şu an sıra sende. Mehmet ne oldu kardeşim, sinirlendin mi ya? <laughs> Hmm. Şimdi size bir futbolcu anlatacağım. Tamam mı? Bir futbolcu yine. İki kelimeden oluşuyor adı. Milli takımımızın değişilmez, değişmez isimlerinden birisi idi. Ve hala öyle mi? Genç oyuncu bu arada. Ee, bu futbolcu Türk milli takımında bir uzaktan gol attı. Aklımda öyle kaldı. Tamam mı? Ondan sonra oradan Başakşehir'e transfer oldu. Sonra oradan İtalya. Hop. Hop İtalya. Şimdi bu futbolcu tabii ki de Cengiz Ünder, Süleyman T C otuz dört puan kazanıyor. Helal, tebrik ettik. Devam ettik. Ve son üç cevap. İnanılmaz zor bir soru var şu an önümde. Ben bunu nasıl anlatacağım size? Ben bunu ben ben mesela bilmiyorum yani. Öyle söyleyeyim. Ben bunu nasıl anlatacağım? Ee, şöyle ki Ötüken nerede? Ötüken. Ötüken'i biliyor musunuz? Nerede o? Bir bu arada bu bir şey cevabı. Evet, Moğolistan'da Ötüken. Orta Asya'da. Heh. İşte burada. Burada. Bu arada Moğolistan'da olduğunu bilmiyor musunuz ya? Sadece bir kişi yazdı. Ayıp ya, kınıyorum. İkiymiş. Bir böyle hani mesela Afrika'nın en önemli, en ünlü şeyi nedir? Afrika'nın geneli neydir? Hani bitki örtüsü şey bitki örtüsü değil de ne, nasıl diyeyim? İklimi. Ne iklim var? Ha, çöl. Tamam, çöl. Bir çöl anlatıyorum. Dört kelime, dört harften oluşan bir çöl. İki kelime sonu çölü ile bitiyor. Ve Orta Asya'da, artık nasıl anlatayım? Bu çok zor bir kelime ya.
Abi bir şey değil mi? Herkes biliyormuş. Helal. Suat beni mi bekliyor? Dur şu yarışmayı bitirelim bari ya. Kardeşim. Bu zor. Geçtim bunu. Oğlum bu da zor. Oo, dünyanın en iyi futbolcusu dersem aklınıza ilk kim gelir? Beni mi bekliyorlar gerçekten? Oğlum haberim yok ya. Evet. Yarışmamızın sonuna geldik. Süleyman T C. Ah be, Hubisna ile aynı kelime. Aa, ne oldu lan? Geçmiyor bu. Heh. Süleyman T C yarışmamızın kazananı oluyor. Tebrik ediyoruz. Hubisna üçüncü sırada. Tebrikler. Üçüncü sıra Berat dört. Yakışmadı. Gezal, Gürbüz Enes, Hasan, Zaykore, Elfa Rahim. Tebrik ediyorum hepinizi. Teşekkür ediyorum. Yayını burada sonlandırıyorum.